Asıl adı Brigitte Anne-Marie Bardot'tur. yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Paris'te dünyaya geldi. Babası Louis Pilou Bardot bir mühendis, annesi Anne Marie Totti Mucel ise bir ev hanımıydı. Marie adında bir kız kardeşi var. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Paris Konservatuarı'nda üç sene bale eğitimi aldı. on beşinci yaşına kadar Elle dergisi için mankenlik yaptı. İlk filmini bin dokuz yüz elli iki yılında Le Trou Normand Caras for Love'u çevirdiğinde yalnızca on sekiz yaşındaydı. Bu filmden sonra Roger Vadim ile evlenen Bardot, bin dokuz yüz elli üçte Fransa'dan çıkıp İngiltere'de Kirk Douglas ile Act of Love filminde oynadı. Fransa'da oynadığı birçok filmle bin dokuz yüz elli yedide sinemanın en ünlü seks sembollerinden biri olan Bardot'un ünü Fransa'dan tüm dünyaya yayıldı. bin dokuz yüz elli altı yılında kocasının yönettiği Ve Tanrı Kadını Yarattı adlı filmde oynadı. Bu film Bardot'u uluslararası bir üne kavuşturdu. Daha sonra bin dokuz yüz altmış üç yılında Bardot, Jean-Luc Godard'ın Le Mépris filmindeki rolüyle çok büyük başarı yakaladı. Brigitte Bardot, Louis Malle'nin bin dokuz yüz altmış beş yapımı filmi Viva Maria'daki rolüyle BAFTA ödüllerine en iyi başrol kadın oyuncu dalında aday oldu ve Fransız entelektüel kesiminde ilgisini çekmeyi başardı. Bardot aynı zamanda Simone Beauvoir'ın bin dokuz yüz elli dokuz yılındaki Lolita Sendromu adlı denemesine konu oldu. elli sinema filmde oynadı, birçok müzik albümü kayıt etti. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında son filmi, Il Sorriso del Grande Tentatore'yi çevirdikten sonra sinemayı bıraktığını açıkladı. Sinemayı bıraktığında kırk yaşında olan Bardot, hayatını paparazzilerden kaçarak ve hayvan hakları savunuculuğu yaparak geçiriyor. bin dokuz yüz seksen altıda yabani ve evcil hayvanların korunması için Brigitte Bardot kuruluşunu kurdu. Ardından vejetaryen oldu ve vakfın kurulmasında kullanılmak üzere mücevherlerini ve birçok özel eşyasını açık arttırmada sattı. Toplamda üç milyon frank topladı. Hayvan hakları savunucusu kimliğiyle öne çıkan Bardot, Fransa'daki azınlıklara ve Müslümanlara karşı olan ırkçı tavrı dolayısıyla Fransız mahkemelerinde yargılandı. on Haziran iki bin dört tarihinde Bardot, sözde ırkçı fikirleri nedeniyle Fransız mahkemesi tarafından suçlu bulundu ve beş bin euro para cezası verildi. bin dokuz yüz seksen beşte Légion d'honneur'le ödüllendirildi ama Bardot bu ödülü almayı reddetti. Brigitte Bardot, iki bin üç yılında yayınladığı Sessizlikte Bir Çığlık adlı kitabında Fransa'nın İslamlaşması konusunda uyarıda bulunmuş ve Müslüman göçü hakkında yazdığı cümleleriyle tepki çekmiştir.
Dördüncü son evliliğini Bernard Dormale ile on altı Ağustos bin dokuz yüz doksan ikide yapmış ve halen evliliğini sürdürmektedir. Abone olup bize cesaret verirseniz çok seviniriz.